Selamun Aleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu ismi şerif kemali bir isim olduğundan kendisine devam edeni Allahu Teala bütün sözlerinde ve hallerinde kemale erdirir. Artık bütün işlerinde herkes ona yönelir. Zira Allahu Teala'nın sıfatlarından olan Samet, bütün isteklerde kastedilen zat demektir. Evet arkadaşlar, bahsedilen zikrimiz Erbain İdrisiye isimli değerli eser içerisinde bulunan kırk adet esmadan bir tanesi. Ya Samedu min gayri şebihin fela şey'e kemislihi ya Samet. Zikrimiz bu. Manası ise ey kendisinin hiçbir benzeri bulunmayan, herkes kendisine muhtaç olup kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayan ve hiçbir şey kendisine benzemeyen zat manasına gelmekte. Evet dostlar, Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler için kısa ve öz bilgiler paylaşmaya devam edeceğiz inşallah.